Çok iyi.
Ekonomiyi soracağım ya kardeş, nasıl görüyorsun? Enflasyon açıklandı.
Abi enflasyon enflasyon oranı yüzde altmış yedi geçen gördüğümde e, en
Düşmüş bir buçuk puan falan. Evet. Sence doğru bir rakam mı?
hani doğru mu Türkiye yani, e, diğer ülkelerin ortalama yirmisini topladığın zaman bizimki tutuyormuş.
Evet.
Yani öyle bir
Senin enflasyonun ne?
abi benim enflasyonum şu an e, günümü geçirmek.
Sokağa çıkınca, pazara, markete gidince önemli olan o yani.
Yani pazar marketi artık şey ya abi, e, günlük ortalama beş yüz lira giderimiz var.
Biraz önce gördüm. Yani e, önemli olan senin enflasyonun ve rakamları söylüyorsun zaten. İyi Parti'nin e, milletvekili var, Balıkesir milletvekili. Cumhurbaşkanı için şunu söylüyor. Diyor ki Erdoğan Türkiye sanal olarak yönetiyor diyor. Sanal rakamlarla yönetiyor diyor.
Abi zaten mantık dışı olaylar. Şimdi çok fazla sıkıntı var. E, çok fazla sıkıntıya bir tanesine kafa kaldırılmıyor. Hepsi e, çok saçma olduğundan dolayı biz de saldık gençler olarak. Yani yani şöyle abi, ben kendim üniversite mezunuyum normalde ama kendim telefon tamirciliği yapıyorum ayrıyeten.
Ne olacak böyle kardeş? Saldın maldın ama.
Hani <laughs> mesleğim dışında. Kimse yetiştirildiği şey yapmadığından dolayı bir ilerleme söz konusu değil. Hani e, çırağı olmadığımız için ustalığını yapmaya kalkıyoruz. E, e, siyasette de ben bunu böyle görüyorum. Yani ustası olmadan, e, şey çırağı olmadan ustalık yapmaya kalktıklarından dolayı iş yürümüyor. Yani e, ne diyeyim, bir işin patronu işi götüremiyorsa o işi devretmesi lazım. Müdür işi götüremiyorsa istifa etmesi lazım. Hani işçilerin bir suçu yok.
Ama istifa mekanizması işlemiyor Türkiye'de.
Abi e, yani ama biyolojik varlıklar olduğumuz için hani yüz sene sonra yokuz burada.
Liyakat mekanizması da yok zaten.
Sen de yoksun, ben de yokum.
Evet, aynen öyle. Yani vazgeçilmez değiliz biz ya.
Hani yüz senelik jenerasyon değiliz yani. Hani kaç kaç milyon kaç milyon kaç milyon <laughs> yıllık hani yüz yıl boyunca buradaki insanların hepsi şu an yüz yıl buradayız.
Vazgeçilmezlerin tamamı şeyde yatıyorlar. Mezarlıkta yatıyorlar.
Diğer yüz yılda başkası gelecek. Hani çok aslında e, metafor olarak mantıklı değil ama hani biz burada bir rolü kendimize idol edinmişiz.
Ama bu sahte bir rol ya.
O rol abi. Yani kimisi kendine verilen rolü oynuyor, kimisi kendi seçtiği rolü oynuyor.
Sahte bir rol. Böyle rol olur mu ya? Yani
Ama Türkiye'de seçtiğin rolü oynayamaz. Sana biçilen rolü oynayabilirsin ancak. O
Devlet Bahçeli'nin geçen gün e, DEM Partililerin meclisin açılışında elini sıkmasını nasıl değerlendiriyorsun?
İşte abi ben beş senedir haberleri izlemiyorum.
Sabahtan bunun için mi izlemiyorsun?
Sırf hani moralim bozulmasın diye. <laughs>
Yani nasıl değerlendiriyorsun? Yani düne kadar devlet yani terörist olarak e, addettiği, ifadeler kullandığı DEM Partililerle el sıkışması, sonra da diyor ki dünyada diyor bir barış söz konusu, bizde Türkiye'de barışı tesis.
Değerlendiremiyoruz abi. Abi siyaset zaten değişik bir olay. Şimdi bana buranın belediye başkanlığını verseler bu kadar insanın sorunu var. Ben bunlarla uğraşmak için onun başına geçmem. Yani onun başına geçen insan ya herhangi bir şeyde e, bilgi sahibi değil veya bu hayatta ona verilen vücudu veya beyni kullanıp da karşısındaki insan için bir şeyler yapmaya kalkmıyor. Gidip de onlar üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani insanlar da bıkkın, yani bizi bırakın biz paramızı kazanalım. Siyasetle, enflasyona biz uğraşmayalım. Derdimiz bu aslında. Hani biz onlara uğraşması için başkasını seçiyoruz.
Ama o da olmuyor. O da olmuyor. Para da kazanamıyorsun.
Olmuyorsa yani para kazanmayı geçtik artık. Öyle bir olay yok. <laughs> E, tabii.
Günü kurtarıyoruz. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Enflasyon açıklandı biliyorsunuz. Bir buçuk puan düşmüş. Yüzde kırk dokuzlarda.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
E nelerse herkes hayatından memnun, güzel.
Bundan bak işte millet hepsi ne güzel.
Yani hepsi derken ne demek istedin abi?
Ya hayat güzeldir Türkiye'miz.
Hayat güzel canım, güzel bak, mavi bir gök var.
E, e ne gibi evet ne gibi bir yer.
Bulutlar var.
Ne gibi bir yani.
Geçinebiliyor musun?
Çok şükür hamdolsun. Hamdolsun geçinebiliyor.
Maaşın yetiyor mu?
Maaşım ben tır şoförüyüm.
Hı.
E, gidip geliyoruz.
Ne kadar maaş alıyorsun abi? Yövmiye mi alıyorsun? Ne kadar alıyorsun abi?
Ya, yevmiye derken e,
Bilmiyorum. Ne kadar alıyorsun işte? Hayatından memnunum diyorsun ya.
mem memnunum.
Ne kadar alıyorsun?
Alıyorum otuz beş bin.
otuz beş, on yedi bin lira asgari ücret alanlar var.
Evet.
Bir de emekliler var on iki bin beş yüz lira alan.
E ben şoför, şoför kısmını biliyorum. Şoförlük
Diğerlerine ilgilendirmiyor beni diyorsun.
ilgilendiriyor. Hepimiz kardeşiz. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslüman olarak hepimiz kardeşiz.
Evet.
Ama herkesin
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Müslüman olmayanlarla kardeş değil misin?
o da Müslüman kardeşimizdir. Bütün dünya Allahu Teala bizi hepimiz kardeş olarak yaratmış. İşte herkesin e, e, şeysi ayrıdır, giymesi ayrıdır, hayatı ayrıdır.
Şimdi sen e, şoför olduğun için akaryakıt fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsun abi?
Akaryakıta
Mesela altı ay önce motorin kaç paraydı? Bir sene önce motorin kaç paraydı? Biliyorsun.
ya her şeyin ona göre bir fiyat biçilmiş zaten. Kirası, kiralar da ayarlıyor. Ee, eksik olduğu zaman, az olduğu zaman fiyat eksikti. Buhalı olduğu zaman da fiyatı da...
Bir, bir örnek vereyim. yirmi bin liraya bir yıl örnek olarak söylüyorum yalnız ha.
He.
Sen daha iyi biliyorsun çünkü.
Buyurun.
E, depoyu doldururken tırın bugün kırk beş bin lirayı dolduruyorsun.
Evet.
Bu normal bir şey mi?
Depoyu dolduruyor. Tamam, depoyu dolduruyorduk. kırk beş bin lira. Şimdi diyorsun değil mi?
Örnek vererek söyledim ben.
He.
Çünkü motorun fiyatlarında inanılmaz bir zam var.
Şimdi kırk beş. Tamam, şimdi kırk beş bin doldur.
Daha geçen gün zam geldi yine.
kırk beş bin doldurduğum zaman ben yüz doksan bin lira da para kazanıyorum.
Evet. Bu normal bir şey mi?
E,
Yani zam geldiği zaman insanların alım gücü düşüyor. Çünkü maaşlar düşük olduğu için.
he.
Ne oluyor sonra?
Normal işte çalış. O zaman yirmi bine gidiyorduk. Mesela şimdi ben Adana'dan geliyordum İstanbul'a bir zamanlar. üç bin lira. Şimdi Adana'dan İstanbul'a geliyorum otuz bin lira.
otuz bin lira.
Evet, on kat. Ya o zaman da e, motorine çok çok on kat şey olmuş. Aynı hesap.
Şimdi mesela Hatay'dan örnek veriyorum veya Diyarbakır'dan bir vatandaş otobüse bindiği zaman bir yıl önce bin liraya gelirken bugün iki bin liraya geliyor.
Evet. Tamam.
Ama maaşı düşük olduğu için memleketine, eş, eş ve dostlarını, akrabalarını ziyarete gidemiyor. Bu normal bir şey değil ki.
Kim gidememiş?
Asgari ücretle veya emekli olarak çalışan bir vatandaş Diyarbakır'a gidip geldiği zaman sekiz bin lira para ödüyor abi. Haberin var mı senin?
sekiz bin lira.
Evet.
Uçakla, uçakla gitmesin, otobüsle gitsin.
Hayır. İşte otobüsten bahsediyorum zaten.
Otobüsle bin, bin beş yüz abi.
bin beş yüz lira olsun, kampanya yaptık altı bin lira yapar. on iki bin lira maaş alıyorsa bu adam geri kalan parayla nasıl geçinsin?
He. E her gün gidecek, her gün gidip gelecek hali, hali yok ki.
Her gün bak her gün gitsi, git, gitmesinden bahsetmiyoruz ki.
E tamam.
Pahalı olmasından bahsediyoruz bazı şeyler.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kırk üç yıldır şoförüm.
kırk üç yıldır şoförüm. on yedi ülkeye geçmişim. Gelmiş geçmiş. Türkiye Cumhuriyeti güzel memleket yoktur. Bunun kıymetini bileceğiz.
Memleket yani
Bunu değerlendireceğiz. Şunu bunu böyle ama kaşın bak millet lüks yerlerde yaşıyor. Bak görüyorsun. Hepsi.
herkes lüks yerlerde mi yaşıyor?
Ne, niye gidip çalış, çalışmak güzel. Öbür memleketlerden gelip Türkiye'de çalışıyor. Sen bakma mesela diyor ki Avrupa, efendim, Avrupa gidiyor ne diyor?
Gençler Avrupa'ya gidiyor. Türkiye, Türk gençler Avrupa'ya gidiyor.
bin euro, bin euro diyor harcıyor. E, Almanya'da iki bin euro alıyor, doğru mu? sekiz yüz euro, sekiz yüz euro kira veriyor. dört yüz euro, bir dakika. dört yüz euro ceylan, elektrik şu bu veriyor. Ne, bin iki yüz euro, doğru mu? Elektrik şeyleri öbürleri de beş yüz euro veriyor. Elinde kalıyor dört yüz euro.
Peki Türk gençleri niçin Türkiye'den gidiyorlar? Üniversite mezunları iş bulamadığı için niye Türkiye'yi Türkiye'yi terk ediyorlar o zaman?
Ama Türkiye eğer yüzde on Türkiye terk ediyorsa yüzde kırk da Türkiye'ye gel gelen vardır.
Kim geliyor mesela?
He? Her yerden gel.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Kim gelmiyor?
Suriyeliler geliyor, Afgan geliyor, Pakistanlılar geliyor. Iraklılar da gelmeye başlamış.
Yok, Rusya geliyor, Alman geliyor.
Öyle mi?
Tabii.
Türkiye'ye çalışmaya geliyorlar.
Ya çalışma var, çalışma da değil. E, Türkiye, efendim ta, tatile gelsin.
Tatile mi geliyorlar? Tatile geliyorlar. Neden geliyorlar tatile? Ucuz olduğu için.
Türkiye güzel olduğu için.
Paraları kıymetli olduğu için.
Türkiye güzel olduğu için. Güzel memleket.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi on iki bin lira maaş alan bir emekli bugün Almanya'ya tatile gidebilir mi?
Ya Almanya buraya tatile geliyor. Almanya'da ne işi var?
Diyorsun.
Evet.
Tamam abi, teşekkür ederim. Sağ ol.
Saygılar.
Sağ olasın. Eyvallah.
Bak bütün dünya Türkiye Cumhuriyeti'ne geliyor gidip Türkiye Cumhuriyeti gibi güzel memleket yoktur.
Yok canım, güzel.
Türkiye Cumhuriyeti bütün dünyaya ihracat yapıyor.
Evet.
Ha, farkında mısınız? Bütün meyveler, sebzeler, yine net güzel. Bak milleti güzel. Hangi insanlara bak ne güzel maşallah. Saygı duyarım.
Ha, teşekkür ederim. Size soralım.
Saygılar.
Kardeş. Merhabalar. Enflasyon açıklandı biliyorsunuz.
Evet.
Haberiniz var mı? Yüzde kırk dokuz, bir buçuk puan falan düşmüş. Sizin enflasyonunuz kaç?
<laughs> Vallahi bizimki yine aynı. <laughs> Hiç değişiklik yok. Ama bir düzen değişmesi lazım bence.
Düzen derken iktidar mı değişmesi lazım?
Evet. Evet. İktidarın değişmesi.
Değişir mi sizce?
Değişmez. Böyle gidiyor, değişmez.
Ama değiş, değişmesi lazım diyorsun. Değiş, sorduğum zaman değişmez.
Değişmez. Ya halk, e, halk bir olması lazım yani değişmesi için. Birisi başka diyor, birisi başka.
Geçinebiliyor musun kardeşim?
Şükür. Geçiniyoruz biz.
Nasıl geçiniyorsun?
E, şeyde çalışıyorum.
Evet.
Tekstilde eşim de çalışıyor, ben de. Çalış.
İkiniz bir de çalışıyorsunuz.
İkiniz de yoksa bir eşi çalışmadan çalışma.
Ya sen çalışmayıp eşin çalışsa
Gene öyle geçinilmiyor. Hayır, kesinlikle.
ev kira mı?
Kira. Daha ev alamadım.
Bir de ev kira.
Hı hı.
Şimdi eşin çalışsa, sen çalışmasan, çalışamayacak durumda olduğunu düşünelim.
Aa, evet mesela o zaman <laughs> yandım anam yandım.
Evde kiraymış. Yandım diyor.
Bir çare bulunması lazım bence. Yani
Neye çare bu? Önemli, en önemli çare ne olması lazım?
en önemli geçim sıkıntısı bir e, sosyal yardım hakları, insanların hakları olması lazım yine yani.
Geçim sıkıntısı mı? Sosyal yardım haklarından ziyade yok.
Ziyarete, evet, evet.
Ondan ziyade senin ekonomik gücün yüksek olursa, almış olduğun maaş yüksek olursa senin sosyal yardıma ihtiyacın kalmaz ki.
Hı hı. Evet, ya asgari ücreti çıkarsınlar.
Gerek yok o zaman.
Yani biraz da zam vermesinler yani, zam koymasınlar.
Senin maaşın yüksek olursa sen istediğini alabilirsin. Kiranı rahat ödeyebilirsin.
Evet.
Çoluğunu çocuğunu sağlıklı besleyebilirsin. Şimdi sağlıklı besleyebiliyor musun çocuklarını?
Maaşlar kesinlikle her şeyi alamıyoruz. Süt ne kadar, e, yumurtayı zor alıyoruz. Yani gerçekten.
Mesela şu evla, evlat mı senin? Kız, yeğen mi?
Benim yiyen yiyen. Bakın.
Annesi, belki annesiyle şey yapıyorsunuzdur. Yeğenin olduğu için soruyorum.
E, evet.
Annesi haftada bir çocuğuna et yedirebiliyor mu?
Orada ama hayır.
Yedirebiliyor musun?
Yok, hayır. Vallahi.
Niye kardeşim?
Gerçekten zor yani. Et, etin kilosu ne kadar olmuş? Çok pahalı.
Yediremiyorsunuz.
Evet, olmuyor. Hı hı.
Çok zor ya.
Çok zor. Hı hı.
A, şey, asgari ücretin çıkması lazım. Başka seçenek yol, yolumuz, yolumuz yok yani. Herkes aç. <laughs> Vallahi herkes aç.
İktidarın değişmesi lazım yani. Bu iktidarla hiçbir şeye varılmaz. Gerçekten.
Yaptı ama metro falan ulaşımı şey yaptı yani. Ulaşımı kolaylaştırdı.
Tamam, metro yaptı da me- metroyu yiyemiyorsun ki kardeş. Bak maaştan şikayet ediyorsun.
Okulda Suriyeliler daha çok mesela Türklerden. Görün bunun okulunda yani gerçekten yani Suriyeliler doldu okula gerçekten. Buna bir dur demeleri lazım.
Suriyelilerin Suriyelilerin okulda çok olması veya Suriyelilerin çok olması seni nasıl rahatsız, neden rahatsız ediyor?
Olumsuz etkiliyor yani.
Niye mesela?
Sanki yani Türkiye onların gibi gözüküyor yani. Çünkü ço- çoğunluk onlar.
Bir de orada burada çalıştıkları için de onların yerine Türk gençleri çalışamıyor diye eleştiri.
Evet, sanki Türkiye onların gibi yani. Allah korusun gene de yani.
YouTube'da Sokağın Nabzı izleyebilirsiniz
Tamam.
Tamam.
yarın. Abone olun saat on. Geçen sordum ben ona. Sordum. Sokağın Nabzı. Tamam. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, enflasyon açıklandı. Bir buçuk puan düşük çıktı.
Evet.
Türkiye'nin enflasyonundan bahsediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ya ben şimdi Afrika'da yaşıyorum.
Öyle mi?
Evet. Ee, Af-
Afrika'dan bakınca Türkiye'ye nasıl görünüyorsun?
şu anda daha zor. Türkiye, e, Afrika daha iyi şu anda bizden.
Afrika daha iyi.
Evet.
Nasıl daha iyi? Bir izah etsene kardeş ya.
Ee, hem parasal yönden hem maddi yönden.
Ciddi misin?
Evet.
Nerede yaşıyorsun Afrika'da?
Somali'de.
Somali'de. Aa, çok şaşırttın beni ya.
Tabii şu anda evet. E, şu anda e, evet.
Nasıl mı? Somali'de yaşıyorsun. Ekonomik durumların ve yaşamın daha iyi olduğunu söylüyorsun.
Da, evet daha iyi şu anda.
Hani Somali'de insanlar böyle açlık falan işte şu bu.
Ben kendi iş yerim vardı burada. E, ya tabii ki var. Bizim bölgemizde yok mu? Yani bizim ülkemizde de var. Açlık bizim ülkemizde de var.
Orada mı çalışıyorsunuz?
E, iş yerim var orada.
İş yeriniz var.
Şirket sahibiyim evet.
Şirket ne iş yapıyorsunuz?
Ha? E, iç mimar.
İç mimar.
Dekorasyon.
Gelmeyi düşünüyor musunuz Türkiye'ye?
Yok daha düşünmüyorum.
Niçin?
E, şu anda evet evet.
Yaşanan bu ekonomik sıkıntıdan dolayı mı?
Şu anda ekonomik sıkıntı çok büyük.
O zaman ekonomi düzelmezse siz Türkiye'ye hiç gelmeyeceksiniz.
Ya geleceğim tabii ki benim e, çoluk çocuğum var burada tabii ki geleceğim.
Somali'de kalacaksınız.
Ama e, burada tabii ki tabii ki tabii ki ya, tabii ki.
Kazandığınızdan çocuklarınıza haliyle gönderiyorsunuz. Çoluk çocuk e, derken evlat var mı?
Tabii ki var. Üç tane e, o, okuyorlar, evet.
Okuyorlar mı?
E,
Yani sizin gönderdiğiniz paralarla mı geçiniyor aileniz?
tabii tabii ki tabii ki evet.
Öyle mi?
Tabii ki ya.
Ev kira mı?
Ev kira da var, şey de var. Kendi de, çok şükür.
Sizin durumunuz iyi o zaman. Peki şöyle desek, on iki bin lira biliyorsunuz emekliler maaş alıyor.
Hı? Yani çok az. Çok, ben de kendim de emekliyim.
on yedi bin lira da asgari ücret alan işçiler var.
Kendim de emekliyim.
Nasıl görüyorsunuz?
Çok. Bak ben e, şöyle söyleyeyim. E, yani şimdi bir bin doları bozduruyorsunuz.
Evet.
Eve kadar zor geliyorsunuz. Eskiden öyle değildi. Şimdi mesela doların yüksekliğini e, yani kur, mesela bizim oradaki Afrika'daki zenginler buraya yatırım yapıyorlar. Geliyorlar, faize para koyuyorlar. Buradan kazandığını oraya götürüyorlar.
Parayla para kazanıyorlar.
Tabii parayla para kazanıyorlar.
Yatırımı böyle yapıyorlar.
Evet.
Öbür türlü yatırım yok.
Evet. Ya biz, ben faize karşıyımdır ama evet.
Neden? Neden? E, e, yok sizde Cumhurbaşkanı da karşıydı. Ne oldu sahi?
Şu anda faiz mesela ben de yapıyorum o işi. Ben de yapıyorum. Ben dolar yükselmiyor. Ben dolarımı bozduruyorum. Faize yatırıyorum. O daha getirisi bana. Bak diyorum bu bir milyonun getirisi elli bin lira.
Değil mi?
Yani bunu böyle bilelim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Enflasyon açıklandı. Bir buçuk puan düşük çıkmış abla.
Evet. Evet.
Sizin enflasyonunuz nasıl?
Çok kötü. Kirada oturuyorum. Ondan sonra iki oğlum var. Biri cezaevinde. Hem ona para göndermeye çalışıyorum.
Cezaevinde bakmıyorlar mı çocuğuna?
Yok, para gene gerekiyor.
Neden gerekiyor ya? Çarşıya pazara mı çıkıyor cezaevinde?
Ha, e, orada ne yiyip içiyor çocuk her zaman?
Yani orada orada karavana vermiyorlar mı?
İhtiyacını nasıl karşılarsın?
Karavana vermiyorlar mı?
Hayır. Yok. Niye istesin yoksa? Benim zor durumda olduğumu biliyor çocuğum. Ha, mesela kıyafet istediydi, geri vazgeçti. Anne para gönder yetmiyor diye.
Abi içeride öyle değil. Adam adamdan saymıyorlar içeride. Paran yoksa sıfırsın.
Aynen. Para mı?
Emekli misin abla?
Yok. Babamdan yetim aile alıyorum. Zor zor geçirmeye çalışıyorum. Kiramı zor ödüyorum. Elektrik faturaları oldu altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz.
Ne kadar babanızdan şey alıyorsunuz, maaş alıyorsunuz?
on dört oldu yeni daha.
Ev kira mı?
Evet.
Kira ne kadar veriyorsun abla?
altı bin de kira veriyor.
Geriye ne kadar kaldı?
E, faturalar falan ödeyince bana iki bin lira kalmıyor bile.
E sen iki bin lirayla nasıl geçiniyorsun be ablacığım?
E, ne yapayım? İdare ediyorum.
Ne yapıyorsun yani? Nasıl idare? Abla iki bin liranın her yeri idare olsa ne olacak ya? iki bin lirayla nasıl idare?
E işte idare edemiyorum oğlum. Yani bu Tayyip mahvetti. Ona bu, bu zamana kadar şey yaptık, şey yaptık ama Tayyip mahvetti bizi.
Şey yaptık derken oy mu verdin?
Yok, zaten ben rahatsızdım, kullanamadım da.
Daha önce verdin mi oy?
Ama çok önce verdim bir kere.
Evet.
Ha?
yirmi yıldır hiç vermedin mi ona?
Bir kere verdim, hatırladım.
Ondan sonra bir daha zaten karışmadım yani. Oy.
Çalışamıyor, çalışabiliyor musun?
Çalışamıyorum. Doktor diyor yüzde ikisi bitmiş akciğerinin. Benim sigortam var. Kanser hastalığı geçirdiğim için. Bir süre çalışamadığım için sigortam da olmadı. Mağruren emekli olmak istiyorum, onu bile olamıyorum.
Niye olamıyorsun abla?
E yok. Sağlam buluyorlar daha beni. altmış bir yaşındayım. Doktor diyor ciğerlerinin yüzde ikisi bitmiş. Yüzde otuz üç çalışıyor diyor. Çalışacak gücüm yok. Mesleğim tekstil. Yapamıyorum.
Allah kolaylık versin abla.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Vallahi bu ekonomi ne olacak bilmiyorum yani. Çok bağlandı, çok. Geçinecek gücümüz kalmadı. Bittiği yerde ne yapacağız?
Ne yapacaksın?
Ev kirası veremezsem sokaklarda mı yaşayacağım ben bu yaştan sonra?
Allah kolaylık versin.
Oğlum mesela Mardin Midyat'a götüreceğim. Madde bağımlısı oldu çocuğum. Bu, bu, bu madde bağımlısılarını yani bu şeyleri satmasınlar. Tayyip her şeye gücü yetiyor madem. E, hepsini tutuklasın, şey yapsın, yakalasın bunları. Madde sattırmasın Türkiye'mizde.
Ama satıyorlar abla.
Satıyorlar işte. Bak gencecik çocuğum mahvoldu. yirmi dört yaşında cezaevinde.
Ne kadar daha yatacak abla?
Bilmiyorum. En azından burada ikamet ediyorum. En azından buraya gelse yürüyebilirim. Çocuğumu görmeden ölmekten korkuyorum. Hasretim, sesini duyamıyorum. Sağ ol.
Enflasyon açıklandı biliyorsunuz. Bir buçuk puan düşmüş. Sizin enflasyonunuz,
Çok düşmüş. Çok düşmüş.
siz pazarda,
Bir de gelsinler halkın enflasyonuna bir baksınlar bakalım.
sizin enflasyon, siz bir halksınız.
TÜİK'le nedense hiç bizim enflasyonumuz hiç o TÜİK'le örtüşemedi.
Ya TÜİK şöyle bir enflasyon e, oranlaması yapıyor.
Yani o,
Pimpon topundan, tel örgüden, takozdan.
ha. On, ama onlar yenilmiyor beyefendi.
A, e, a, evet.
Onlar yenilmiyor. Bu çocuklara pimpon topu yediremiyoruz. Yani tel örgülerle gençleri giydiremiyoruz veya kendimizi giydiremiyoruz. O beni bağlamıyor. Benim için önemli olan gıdada ki düşüş. Gıdada hiçbir düşüş yok. Hani nerede?
Şöyle oranlama yapsanız mesela bir ay içerisinde ev hanımı olduğunuz için alışveriş yapıyorsunuz haliyle.
Evet. Tabii ki de.
Fiyatları da mecburen çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz.
Tabii ki de.
Bir ay içerisinde marketlerde almış olduğunuz ürünlerde düşüş mü var, artış mı var?
Valla her gün değişiyor bu etiketler. Her saniye değişiyor. Ben ne zaman markete gitsem bakıyorum oradaki görevliler sürekli bir artışta. Ben hiçbir şeyin düştüğünü görmüyorum.
O zaman enflasyon düşmüyor. Yani tabii e, aynen ben bir şey söyleyeyim.
Enflasyon düşmüyor, uçuyor, kanat taktı, uçuyor, uçuyor.
Biraz önce gördüm. İYİ Parti'nin Balıkesir milletvekili var Turan Çömez. Ee, önceden Cumhurbaşkanı Başbakanken doktoruydu kendisinin. Diyor ki Cumhurbaşkanı rakamları diyor sanal olarak oynuyor rakamlarla diyor. Dalga geçiyor bizimle diyor.
Ya zaten bu ülkenin başındakiler galiba, galiba değil ülkenin başındakiler toplu bizimle dalga geçiyorlar.
Top, toplu şekilde bizimle dalga geçiyor.
Biraz önce bir hanımefendiye sordum. Herhalde evladınız sizin.
Torunum.
E, torunun mu?
Evet.
Annesi e, sağlıklı besleyebiliyor mu?
Yani eğer ben de destek olursam, tabii e, olmazsam maalesef.
Olmazsanız?
Yani buradan pay biçelim. Maalesef. Her
Siz emekli misiniz? Çalışıyor musunuz?
hem emekliyim hem çalışıyorum.
Hem çalışıyorsunuz.
Evet.
Eşiniz?
Eşim de öyle.
Eşiniz de emekli ve de çalışıyor.
Ve maalesef. Maalesef.
Sizin diğer emeklilerden biraz durumunuz iyi.
<laughs> Yoksa öbür türlü yani bir on iki buçuk lirayla ben ne yapabilirim Allah aşkına?
TÜİK'in bu rakamlarını açıklayan kadroya hakkınızı helal ediyor musunuz abi?
Asla. Asla, sadece ben değil. Zannedersem bütün ev hanımları, anneanneler, babaanneler, hiç kimse helal etmiyor.
Büyük bir vebal altındalar değil mi?
Hiç kimse. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın diyoruz artık. Bu kadar diyebileceğim daha.
Düzelir mi ülkenin ekonomisi? Ümidiniz var mı?
yirmi senedir, yirmi senedir sürekli sabredin, sabredin. Sabır taşı çatladı beyefendi. Sabır taşı çatladı. Yani geçim yoksa seçim var.
Seçim olur mu?
Böyle giderse olacak.
Cumhurbaşkanı olmayacak diyor. Üç buçuk sene.
Cumhurbaşkanına değil, halka, halka. Cumhurbaşkanı yapan bu, onu Cumhurbaşkanı yapan bu halktır. Halk.
Diyor ki zamanında yapacağız diyor.
Hayır, zaman zannedersin zamanından önce olacak böyle giderse.
Seçim olduğu zaman nasıl bir tablo çıkar? Var mı böyle bir tahmininiz?
Yani şu şartlarda, şu şartlarda gider diye düşünüyorum ama bu iktidarın yani bu kadar uçmasını da kim düşüşe geçirecek onu da bilemiyorum.
Bu iktidar, bu iktidar gider mi?
Artık
Allah kolaylık versin diyeyim abla.
cümlemize.